Merhabalar çocuklar. Üçüncü sınıflar için bölme işlemi problemlerimiz devam ediyor. Bu konuyla ilgili ödeviniz varsa bu sayfayla alakalı lütfen cevapları yanınıza alıp benimle birlikte yaparken kontrol edin. Olabildiğince farklı soruları göstermeye çalışıyorum ki karşınıza çıktığında böyle kafanız karışmasın diye. O yüzden beraber böyle sırayla gidelim. Birinci sorumuzdan başlayalım. Bir market yetmiş iki yumurtayı, şuraya yetmiş iki yazıyorum. yetmiş iki tane yumurta var elinde. Dörtlü kolilere yerleştiriyor. Dörtlü koli. Yani şöyle düşünelim. Bir kutumuz var. İçinde dört tane koli var. Bu market yumurtalar için kaç koli kullanmıştır? O zaman ne yapacağım çocuklar? Şimdi bu yetmiş iki tane yumurta diyelim ki ben bunu böyle dört, dört, dört ayırmam gerekiyor. Çünkü her dört benim için dörtlü koli demek. O yüzden ben yetmiş ikiyi eşit bir şekilde dörde böleceğim. yedinin içinde dört bir kez var. bir kere dört dört. birden yediden dört çıktı. üç kaldı. O iki aşağıya indirdik. otuz ikinin içinde dört sekiz kere var. sekiz kere dört otuz iki yaptı. Cevabımız gördüğünüz gibi on sekiz. Bu iş için benim on sekiz tane koliye ihtiyacım olacakmış demek ki. Bitti. Gelelim ikinci sorumuza. Mehmet seksen dört sayfalık kitabı her gün eşit sayıda. Evet, anahtar kelimemiz geldi. Her gün eşit sayıda sayfa okuyarak yedi günde bitirmiş. Bakın, birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün, iki, dört, altı, yedi etti. Değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. seksen dört sayfa kitabım var. Her gün eşit sayfada okuduğumu düşünelim. Buna göre Mehmet günlük kaç sayfa kitap okumuştur? Arkadaşlar ne yapacağım yani? Ben bu seksen dördü eşit olarak yedi güne paylaştıracağım ki bir günde kaç sayfa okuduğumu anlamak için. O zaman hemen seksen dördü yediye bölüyorum. sekizin içinde yedi bir kez var. bir kere yedi yedi. sekizden yedi çıktı, bir kaldı. dördü aşağıya aldık. on dördün içinde yedi iki kere var. yedi kere iki on dört diyeceğiz. Kalanımız sıfır. Gördüğünüz gibi bu on iki ne olabilir? on iki bizim bir günde Mehmet'in daha doğrusu okuduğu sayfa sayısı. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani biz bölme işlemi yaptığımızda o, e, kitabın sayfalarının yedi gün boyunca eşit bir şekilde okuduğumuzun bir gününü bulmuş oluyoruz. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. <clears throat> Yalçın pazardan dört kilo portakal. Ayıralım mı arkadaşlar şöyle? Hani biz ayrı ayrı yazıyorduk ya böyle olduğu zaman. Hemen şuraya portakal diyorum.
Buna dört yazıyorum. dört kilo portakal. Evet. üç kilo erik alıyor. Bir de erik almış arkadaşlar. Buraya da üç kilogram yazıyorum. Portakallar için kırk sekiz T L. Portakala kırk sekiz lira vermiş. Erikler için otuz dokuz T L ödemiş. Eriklere de otuz dokuz T L vermiş. Şöyle ayıralım. Peki diyor, ödeyen Yalçın bir kilo portakal ve bir kilo erik için toplam ne kadar öder? Yani yine bakın arkadaşlar, bir şeyin bir tanesini bulacağız. bir kilo erik, bir kilo portakal. Sizden bir şeyin bir tanesini bulmanızı istiyor. O zaman ne yapacağım? dört kilo portakal aldıysa ve kırk sekiz lira ödediyse kırk sekizi dört kiloya eşit şekilde, bakın dört kilo var elimde. dört kiloya eşit şekilde dağıtacağız. Bu şekilde. O zaman bir kilosunu bulmuş olacağız. Hemen yapalım mı? kırk sekizi hop şurada dörde bölelim. Aynı şeyi erikler için de yapacağız. Eriklere ne kadar? üç kiloydu erikler bakın. üç kiloluk erik var elimde. Şimdi ne yapacağım bunu? Bu otuz dokuz e, T L'yi bu üç kiloya eşit olarak paylaştıracağım. Hemen üçe bölelim bunu da. Şimdi ilk önce portakallardan başlayalım. dördün içinde dört bir kez var. bir kere dört dört. sekizin içinde dört iki kez var. dört kere iki sekiz. Gördüğünüz gibi ben şunu, şu an neyi buldum? Bir tane bir kilo portakalın ne kadar olduğunu buldum. Bu on iki T L, on iki T L, on iki T L, on iki T L. dört kilo portakallar on iki, on iki, on iki, on iki toplarsam kırk sekiz T L yapıyor zaten. Aynı şeyi erikler için yapalım. otuz dokuzu üçe böleceğiz. üçün içinde üç bir kez var. bir kere üç, üç. dokuzun içinde üç, üç kere var. üç kere üç, dokuz. Neyi bulduk arkadaşlar? Eriğin bir kilosunu buldunuz. bir kilosu on üç T L'ymiş. Bakın üç kilo olunca da otuz dokuz lira yapıyor zaten. Toplam ne kadar öder diyor. bir kilosu için dediği için bakın portakalın bir kilosu on iki idi. Eriğin bir kilosu on üç bulduk. Toplamı ne kadar yapar diyor. üç, iki daha beş, bir, bir daha iki. Yani her birinden birer kilo alırsa yirmi beş T L ödeme yapacakmış. Gelelim dördüncü sorumuza. Emre öğretmen kırtasiyeden sekiz düzüne. Şimdi hemen bunu bir sayısal değere çevirelim. Bir düzüne on iki idi arkadaşlar. Peki sekiz tane olursa on iki, on iki, on iki, on iki, on iki, sekiz tane on iki, on iki ile sekizi çarp demek. sekiz kere iki on altı, elde var bir. sekiz kere bir sekiz, bir de elde var dokuz. Şu an doksan altı diyelim biz bunun yerine. Kalem almıştır. Kırtasiyeden doksan altı kalem aldı.
Aldığı kalemleri sekiz öğrencisine eşit olarak paylaştıran, evet anahtar kelime geldi. Eşit olarak paylaştırmak. Emre öğretmenin her bir öğrencisine kaç kalem düşer? Şimdi elimde doksan altı tane kalem var. sekiz tane çocuk var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz çocuk var. Ve doksan altı tane kalem var. Ne yapacağım bu doksan altıyı? Bu sekiz tane çocuğa eşit şekilde paylaştıracağım ve böylelikle bir tane çocukta ne kadar olduğunu bulmuş olacağım. Hemen doksan altıyı buradaki sekiz çocuğa bölüştürüyorum. dokuzun içinde sekiz bir kez var. sekiz kere bir sekiz. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. altıyı aşağıya aldım. on altının içinde sekiz iki kez var. sekiz kere iki on altı. on iki nedir arkadaşlar? Ne dedik biz? Bir tane çocuğa düşen kalem sayısıdır. on iki. Her birine on iki kalem düştü şu anda. Evet. Bitti bile gördüğünüz gibi. Cevabı bulmuş olduk. Gelelim buradaki beşinci sorumuza. Son iki sorumuz kaldı. Nuri'nin alacağı ütü doksan T, doksan altı T L'dir. Şimdi bir tane ütü alacakmışız. Ütüyü de nasıl çizeceğimi hiç bilmiyorum. Şuradan tutma yeri var desek. Evet, şöyle bir ütümüz var. Tamam. Bu doksan altı T L'ymiş çocuklar. Peki diyor ki Nuri ütüyü dört taksit ve altı taksit seçeneğiyle alabilmektedir. Nuri'nin dört taksit ve altı taksit şeklinde aylık ödeyeceği fiyatlar farkı kaçtır? İkisini de bulmanızı istiyor çocuklar. O zaman iki tane ayrı yere yazalım. Şöyle ikiye böleyim. Diyelim ki Nuri bunu, e, dört taksitle alsın öncelikle. dört taksit ne demek? Birinci taksit, ikinci taksit, üçüncü taksit, dördüncü taksit. Taksit demek şudur çocuklar. Biz şimdi biz böyle beyaz eşyaları, işte telefondur gibi şeyleri almak için diyelim ki bende o kadar para yok. Ben bunu taksitle almak istiyorum diyorum. Kredi kartına taksit yapıyorlar. Yani ben kredi kartımı veriyorum. Onlar cihaza takıyorlar. Diyorlar ki dört taksitte basıyorlar. Bu şu demek. Her ay aynı miktarda benim kartımdan para çekilecek demek. Ama doksan altı lira değil. doksan altıyı dörde bölüyorlar ve ben onu dört ay boyunca eşit miktarda ödüyorum. Bu demek taksit. O zaman ben doksan altıyı dörde bölüyorum. dokuzun içinde dört bir ke-, iki kez var. dört kere iki sekiz. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. altıyı aşağıya aldım. on altının içinde dört. dört kere var. dört kere dört on altı. Bu benim bulduğum bu yirmi dört her ay ödeyeceğim miktar. Yani ben dört ay boyunca her ay yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört T L ödeyecekmişim. Eğer dört taksiti kabul edersem. Bir de altı taksite bakalım.
Birinci taksit, ikinci taksit, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Bu da altı ay boyunca demek. Çünkü her ay benden bu para kesiliyor. altı ay boyunca her ay benden belli bir miktar para alacaklar demek. Ama eşit miktarda olacak yine. doksan altıyı şimdi de altıya bölelim. dokuzun içinde altı bir kez var. bir kere altı, altı. otuz altının içinde altı, altı kere var. altı kere altı, otuz altı. Neyi bulduk arkadaşlar yine? Her ay ödeyeceğim miktarı. Bu da ne olacakmış eğer? on altı T L, on altı T L, on altı T L, on altı, on altı, on altı. Eğer ben altı taksit seçeneğini yaparsam. Şeklinde aylık ödeyeceği fiyatların farkı kaçtır? Bakın bunların benden çıkarmamı istemiş. Yani yirmi dörtten on altıyı çıkaracakmışım. Hemen isterseniz şurada çıkaralım yirmi dörtten on altıyı. dörtten altı çıkmaz. on dörtten altı çıktı. sekiz kaldı. Burada kaldı sıfır. Yani aradaki fark sekiz T L olacakmış. İşte bu kadar. Şimdi geldik altıncı sorumuza. Bir de buna bakalım. Suzan seksen yedi litre zeytinyağının on dokuz litresini sattıktan sonra satalım. Hemen satalım o zaman. seksen yedi litre zeytinyağı var elimde. Bunun on dokuz litresini satacağım. Satarsam tabii ki de azalacak. Bu yüzden çıkarma yapacağım. yediden dokuz çıkmayacak. on yediden dokuz çıkaracağım. sekiz kalacak. Burada kalacak yedi. yediden bir çıktı altı. Şu an altmış sekiz litre zeytinyağı var elimde. Kalan yağları, yani bunu beş litrelik şişelere dolduracakmışım. Yani şöyle düşünün. Şişe var. Ve bu şişe beş litre. Şişem var. Yine beş litrelik bir şişe. Bu da beş litre. Bu şişelere dolduracakmış. Zaten bakın bu anahtar kelimemiz var yine burada. Şişelere doldurmak, poşetlere koymak, işte torbalara doldurmak, çuvallara koymak, bölüştürmek, parçalamak, gruplandırmak, bunların hepsi bölme işlemiyle alakalı. O yüzden ne yapacağım? Sonra ne kadar zeytinyağı artmıştır? Suzan zeytinyağları şişelere doldurduktan sonra diyor. Henüz şişelere doldurmadık. Şimdi altmış sekizi ben böyle beş litre, beş litre, böyle beş litre şişelere ayıracağım. Henüz kaç şişe olduğunu bilmiyorum. Bir ayıralım. altmış sekizi beşe böleceğim. altının içinde beş bir kez var. bir kere beş, beş. altıdan beş çıktı, bir kaldı. sekizi aşağıya aldım. on sekizin içinde beş üç kere var. üç kere beş on beş. sekizden beş çıktı. üç kaldı. Bakın kalanım var. Ben bu iş için on üç tane şişe kullanacakmışım. Böyle böyle. Ne kadar olduğunu bilmiyorduk başta. Rastgele çizdim o yüzden. Kalanı diyor. Bakın sonra ne kadar zeytinyağı artmıştır diyor. Bakın şu kadar zeytinyağı artmıştır. Yani üç litre zeytinyağı artmıştır diyeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizlere bir faydam olmuştur. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşelim. Hoşça kalın.